Kandıramayım.
Ey ulan alet ey ey.
Dünyanın güzeli de benim olsa çirkin.
Ah çirkin, soysuz, hele yerini kimseler
Sos.
Aho aho.
dolduramaz.
Aho dayı aho aho.
Dünyanın güzeli de hep benim
Olsa.
olsa, ah çirkin, hele soysuz, yerini kimseler dolduramaz.
Çirkin. Aha dayı aha. Teneke boşu.
Ah beni eller kandıramıyor.
Ah beni yerler kaldıramaz.
Barak havasını böyle bağırarak söylemezsen boş.
He.
Boş o içten söylüyorum.
He.
Araya söyle ama.
Neşe ver Ali, neşe ver.
Başka buraya kim var lan zaten?
Bayağı da göz nasıl yedi?
Ağlarım ah.
Hakikaten dayı geldi.
Hey hey hey.
Hakikaten dayı geldi Allah'ıma.
Güzel ağlar güzel.
Hadi.
Ben...
Hadi. Hakikaten de foya da göz bile değil mi etmiyor bile? Şarkıya başına başı başına.
He.
Aynen Ali etir Ali.
Böyle faydalan.
Bir tane onun menajeri var. Menajeri gördün mü? Beyaz takım giyiyor ya.
Ya faydalan. Amanın güvercinler de yüksek uçar da gülüm ne ne ne.
Aho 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 Burhan Çakır aho.
Ah canım ne ne ne.
Aho aho.
Kanadında kanlar saçar. Edem kara gündür gelir geçer. Gam yeme gönlüm gam yeme.
Aha.
Aha lan aha lan.
Kaldır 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 Burhan Çakır'ın şerefine kaldır yallah.
Şerefsiz de yarım önce şerefsiz. Şurada sen.
Adam ol Ali.
Sacır sacır demerler bir sular akar. Amanın güzeller yanağına güller takar.
Aha.
Aho aho aho.
Edem kara gündür gelir geçer.
Ali oradan çek.
Gam yeme gönlüm gam yeme.
Aha ulan, aha ulan. İskan çağır ya.
Ver hemen ver, ver hemen doldurayım hemen. Ver bir an doldurayım.
Şuradan bir zurna al da gel Ali.
İskan çek ya.
Hmm.
Acerdim pislik.
Devam et abi.
Hadi devam et hadi.
O adam sadık razı yanan eder mi böyle?
Abo!
Abo abo lan abo lan.
Yanıma taşlarına merhamet eyle.
Aho, aho, aho.
Hey hey.
Aman aman.
Feride.
Aho Ali, aho, Taban Ali.
Aman aman. Feride.
Feride, Feride oy oy. Hele kendin gelmiyorsan da bir selam yolla.
Sana bir selam yolla.
Aman aman Feride.
Aman aman Feride.
Aman aman Feride. Aman.
Şimdi e, açık ama dayısı sen şimdi cezaevi hayatını bilmezsin.
<laughs>
Ha burada, hemen burada, ben burada. Cezaevi hayatı.
Şükür Allah'a hiç burada cezaevini görmeyen var mı? <laughs>
Açık ama.
Öçük, öçük Ahmet görmedim.
O gördü.
Ahmet sen de mi gittin?
He. O da kırk beş gün yattı.
Sen?
Ben girdim.
İyi o zaman yok mu?
Eskişehir'de.
Bir açık ama alır.
<laughs> Öçük. Sen ne diyorsun ya?
Ben uluslararası yaptım bunu.
Öçük dış devletlerde. <laughs> Uluslararasında.
Ver hele iki tane yiyeyim hele ver.
Dayısı bakın. Al iki tane ha iki tane sana.
Badem verme ama şey ver.
Aradıklarını ben de bulamadım.
Fıstık ver aç bir tane.
Sa.
Gözümde bu aşkımın değeri yoksa
Aşiretler Topan amına yiyeceğim.
Ben
ben de bu aşka bir
Ben ben
aşka bir kurşun sıkar giderim.
kurşun sıkar giderim.
benimle hiç mutlu.
Benimle hiç mutlu olamadınsa, aradıklarını ben de bulamadınsa,
Aradıklarını bende bulamadınsa
gözümde bu aşkımın değeri yoksa, ben de bu aşka bir
Ben bağdayım düşmesin. Ben neye çekin oğlum?
Gerçekten
kurşun sıkar giderim.
Bu şarkı var, açasın bu şarkı. Kader de gülecekmiş ne zaman.
Şekeri unutur sanma. Gönül kardeş gel de sen hiç yanma. Sana bir söz verdim ama ben sözümü tutamadım.
O telefonla sen nereye çekin, yeri çek.
O güzeli gördüm aney, ona gönül verdim aney. Sardı beni sarmaladı, ona yandım bittim
Helal evladım.
Ha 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 ha.
aney. Çekeri unutur sanma.
Unutur.
Telefonu ver de ben.
Kardeş. <coughs> Yanma.
Say elindeki mikrofon.
Onu kapat yeter kalır hayvanım.
Bir çekirge niye çekmedi?
Sayısı sen şimdi ceza ve hakkını.
Şimdi bayılmış ha.
Korktuğum başıma geldi, tamam mı? Ben seni bir türlü unutamadım. Aradan yıllar geçti, saymadım.
Aziz Allah lütfen.
Hadi Allah ezan okunuyor.
Aa, lütfen. Aziz Allah için.
Kapat. Ezan okunuyor.